Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Gedik. Bugün çok farklı bir challenge yapıyorum. Sadece puanlı silahlarla oynuyorum. Ee, video çektiğimi duyan Aydora kardeşim de geldi sağ olsun. Bakalım nasıl bir video olacak, ben de çok merak ediyorum. Bilerek e, yedi round yaptım. Video uzun olsun bizim için de. Şu oyunun sesini biraz daha açarsam daha iyi olur. B'de muhtemelen ya. Biraz bekleyelim de. B evde şu an. Geliyor. Aa. Puanlı silah olduğu için biraz sıkıntılı bir video ya.
Görev başarısız.
Bakalım bir şekilde üstesinden geleceğiz artık. Bir de ilk oyunum hiç ısınmadım yani daha. Onun da şeyi var. Çöpte şu an. Evde. Ya bu silahla yapabileceğim en iyi şey pusmak yani. Pusup gelen adamı vurmak.
Tam kafadan.
İyi, ilk killimizi aldık. Sürekli silah değiştireceğiz böyle.
Görev başarılı.
A'da.
Kask koruması.
Aa! Bir kararsız kaldım da sonra çektim. Puanlı silahların içinde Kriss de var beyler.
Görev başarısız.
Yapacak bir şey yok. Kriss de alabiliriz. Bu da puanlı sonuçta, ünvan silahı.
Kolsuzum ya, adam vuramıyorum. Aydora da iyi vuruyor ha.
Görev başarısız.
Gidin B'ye kurayım ya. Diğeri de üstünde sanırım. Ses aldım da. Ah olmadı ya.
Ama bayağı hasar vurdum ona. Bakalım. Adam vuramadık. Bayağı zor bir challenge. Şimdi ne alsak diye düşünüyorum da. P doksan alalım bu elde. Bakalım P doksan'la en sevdiğim silahla adam vurabilecek mi? Adam arkasında. Adam hala diyordu, bizimki hala bakıyor. Kulakları duymuyor herhalde arkadaş. Biz B yapsam mantıklı da çok bekletiyor ya. Bir oyuna başlayamadık. O da sıkıntı bizim için. Hala etrafına bakıyor. Adam geldi arkasında solunda. Belliydi böyle bir şey olacağı da. Neyse.
Aa çöpe şuradan bir bomba atayım. Bir adamı vuramadım ya.
Görev başarılı.
Yani burada video çekiyoruz, ovaya çekip adamları alıyor yani. Ne anlamı var video çekmenin? Ben şöyle mide bir bomba atsam. Geçelim, bombayı kuralım da.
Bomba kuruldu.
Tam kafadan.
Oo.
Kafa avcısı.
İyi, ele aldık. Orada çok güzel döndüm arkaya.
Görev başarılı.
Güzel oldu biraz. Balkona bir tane kaçak geçti. Yani başka bir şey yok. Yani oyunun içine etti arkadaş sağ olsun. Tahta keskinle bile adam vuruyor. Oo. Hayır oraya burada. Bana gelir mi acaba diyor derken oldu. Silah değiştirelim.
Görev başarılı.
Bir de K iki alalım bakalım. Hiç oynamadık bunu bu sefer. Şuradan bir de bir bomba atalım. Arayacaksan oynamayalım. Ölmüş. Biri evde. Ama yakın var mı onu hiç bilmiyorum. Birazdan anlarız. Çok güzel döndü de ben şey yapamadım, vuramadım. Ne oynayalım bu el? M dört A bir oynayalım. Her el silah değiştiriyorum beyler gördüğünüz gibi. Ama bayağı zor bir challenge yani.
Görev başarısız.
Böyle adam vurmasıdır etmesidir kolay değil. Bu videoya elli beğeni gelirse bir dahaki videoda karakter ve maskemi de çıkaracağım. Onlar da puanlı olacak arkadaşlar.
Tam kafadan.
Çıkalım şimdi, mide dönecekler. Şurada adam görür gibi oldum da. Adam değil. Aa, benim almam lazım o kili de. Olmadı. Bir de pompalı oynayalım.
Görev başarılı.
Her el bir silah değiştiriyoruz böyle.
Bu arada makrom yok. Bunu her videoda söylüyorum ama bazı arkadaşlar söylememe rağmen makro var makro var diyor.
Tam kafadan.
Evde. Evde de odaya bir bombayı kursa çok iyi olacak. Böyle kurun yazalım da. O en son evdeydi ya. Arka gelebilir muhtemelen. Geldi.
İki kişi.
<laughs>
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Bir dakika bir salalım bakalım. Arkadaşlar bu tarz challenge'ları beğendiyseniz hani kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ben de bu tarz challenge'lara devam ederim yani. Her şey size bağlı. Üstünde. Ama o da ses kasıyor ya. Geliyor şu an.
Tam kafadan.
İyi, onu da aldık. Sonuncusu burada.
Kafa avcısı.
Onu da aldık. Diğer adam nerede? A'da herhalde. Aynen. Onu da bıçakla keselim diyecektim. Elle.
Kırmızı takım.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.